Evet, Avcılar'daki değerli komşularımız, bugün Avcılar'da Ambarlı sahilinden sizlere sesleniyoruz. Bildiğiniz üzere bu bölge yaklaşık 10 yıl önce rahmetli Kadir Topbaş döneminde hizmete açılan, avcılarımızın gerçekten nefes alabileceği nadide güzellikte bir bölge. Çevreyi sizler de zaten biliyorsunuz. 10 yıl önce açılmış olan, yapılmış olan bu bölgeyi Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu tekrar hizmete açtığını söylüyor. Görüntüyü sizler de görüyorsunuz. Kadir Bey döneminde yapılan hizmetler yerlerinden edilerek, kazılarak bölge yeniden hizmete açıldığı söyleniyor. Ve Büyükşehir Belediyesi'nin 15 günde İstanbul'da neler yaptık diyor. Avcılar Ambarlı sahili hizmete açtık. Hizmete açtık dedikleri alan böyle bu halde görüyorsunuz.